Evet, yolumuz Datça Murdala Koyu. Yol gerçekten çok kötü. Yaklaşık bir 13 kilometre bu toprak yoldan gideceğiz. Yol bazı yerlerde düz ama çoğu yerde büyük büyük taşlar var. Bakalım gitmeye çalışacağız. Gittiğimiz yere kadar inşallah gideriz. Koya ulaştığımız zaman orada bir video daha çekeceğim. Evet, burası Datça Murdala Koyu yolu. Yol gerçekten çok kötü. Burada hızlı ve kontrolsüz bir şekilde eğer giderseniz arabanın altını sürtersiniz. O yüzden yavaş ve kontrollü. Bir de zaten bazı virajlar dar olduğu için karşıdan araç gelirse göremeyebilirsiniz. O yüzden yavaş ve temkinli. İnşallah gittiğimiz koy buna değer. Buradan önce bir markete girdik. Marketin sahibi gerçekten değeceğini söyledi. O bize bazı tavsiyeler verdi. Biz de onu verdiği tavsiyelere göre yolda temkinli ve yavaş gidiyoruz. Evet.
200 metre sonra sola dönün.
Evet, bakın görüyorsunuz yolu. Evet, tabii bir jipiniz olsa veya bir offroad aracınız olsa bu yolu çok rahat gidersiniz. Evet, zor bir yolculuktan sonra Datça'nın Murdala Koyu'na geldik. Yolu zaten görmüştünüz. Gerçekten geldiğinizde değdi. Çok sessiz, sakin ve çok güzel bir plaj. Yaklaşık 5 veya 6 aile var. İnsanlar buraya çadırlarıyla ve karavanlarıyla gelmişler. Denizi Datça'nın güneyine nazaran daha sıcak. Ama berraklık olarak gerçekten Datça'nın tüm sahilleri ve tüm plajları çok güzel. Buranın da denizi çok berrak, çok güzel. Daha denize dalmadım. Şundan sonra bir dalış yapacağım. Bakalım su altı nasıl? Orada göreceğiz. Evet. Buraya gerçekten o yolu çektiğinizde değecek. Ama lütfen geldiğiniz zaman çöplerinizi sahile atmayalım. Çöpleri toplayıp öyle gidelim ki herkes bundan sonra daha rahat gelebilsin, daha zevk alabilsin plajlardan. Lütfen çöplerimizi bırakmayalım.